Peş peşe büyük ters köşeler önümüzdeki bölüme damga vuracak. Babasından hayatının tokadını yiyen Devran hangi hamleyi yapacak? Ters köşe içinde ters köşe var mı? Ayrıca diziyle ilgili çok çarpıcı iki final detayı verildi. Kargının ölümünden sonra yeni ayrılıklar bizleri bekliyor. Bazı senaryolarda yeni değişiklikler yapıldı ve bu yenilikler gelecek bölümlere damga vuracak. İskender, Cesur, İhsan ve Kudüs tarafında ise beklenmedik yeni sürprizler yaşanacak. İmre ve Devran'la ilgili bomba olay herkesi şaşırtacak. Tüm bunları ve daha fazlasını birazdan sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Gülce'nin Devran'a İskender'le ilgili söyledikleri bir kez daha çıktı ve Devran yine İskender tarafından fena halde kandırıldı. Çünkü ciddi anlamda çaresizdi. Ailesi evden atıldı ve acilen çözüm bulması gerekiyordu. Bu nedenle denize düşen yılana sarılır hesabı İskender'e tamamen güvendi ve sonucunda yine büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. İskender ise şeytani oyunlarıyla bir taşla tam üç kuş vurdu. Karganın içinde olduğu ve patlatılan araçtaki parmak izlerinden kurtuldu. Cesur, İhsan ve Kuduz'u kendi tarafına çekip güç kazandı ve altınları Devran'ın elinden aldı. Sırada ise elindeki delillerle Devran'ı içeri attırmak var. Peki son sahnede bir ters köşe yaşanabilir mi? Aslında son dakikaya kadar Devran'dan bir ters köşe gelmesini, yani ters köşe içinde ters köşe izlemeyi bekliyorduk. Böyle olsaydı çok daha çarpıcı olurdu. Mesela Devran'dan beklentimiz şuydu. İskender'i çok iyi tanıyor ve nasıl kötü çıkarcı biri olduğunu iyi biliyor. Bu nedenle kesinlikle ona güvenmeyip çocukluğundaki gibi masumane duygularla yaklaşmayıp altın işini çok daha sağlama almalıydı. İskender'in ters köşe yapma ihtimaline karşı dehalığına yakışır bir şekilde B planını devreye sokarak asıl ters köşeyi kendisi yapabilirdi. Ama görünen o ki Devran yeniden başlayan bu oyunda büyük bir hata yapıp tokat yedi. Az da olsa bir ters köşe umudu vardı ki zaten eğer böyle olsaydı bu durum Kuduz'la gerçekleşirdi. Aslında Kuduz İskender'le anlaşmış gibi yapıp altınları aldıktan sonra Devran'la buluşup Cesur'la İskender'i kazık atabilirdi. Kısacası Devran bir kez daha hayatının en büyük derslerinden birini aldı ve İskender'in asla değişmeyeceğini yine anlamış oldu. Peki Devran bu dakikadan sonra neler yapacak? Dizideki kural şuydu: düşenler çok hızlı bir şekilde ayağa kalkar. İşte Devran da tam olarak böyle yapacak. Büyük bir kazık yedi ama hızlıca toparlanarak hepsinin içinden geçecek. Kafasını toparladıktan sonra çok ince planlarla hem düşmanlarını birbirine düşürmeye çalışacak hem de altın işinde yine avantajlı duruma geçecek ve kazanan taraf olacak. Hiç şüphesiz bu süreçte Devran için gerçek baba figürü olan Sofi'nin büyük desteği olacak. Gülce'yi kırmayan bir aileye evini açan Sofi, Devran'ı yeniden ayağa kaldırmak ve doğru kurallarla ilerlemesi için ona yön gösterecek. Dizide iki senaryoda değişiklik yapıldığı göze çarptı. Birincisi İskender senaryosu. Son üç dört bölümde İskender ailesine karşı biraz daha yumuşamıştı. Hatta Yaman dayak yediğinde ağlamıştı. Onunla ilgilenmişti. Normalde bölümler ilerledikçe İskender'in Devran'la ve diğerleriyle aralarının tamamen düzelmesi, hatta Devran'ın İskender'e baba diyeceği günlerin gelmesi bekleniyordu. Fakat muhtemelen reyting hamlesiyle İskender yeniden ilk bölümlerdeki gibi şeytani planlar yapan kötü karaktere dönüştü. Yani aslında İskender'in hiç değişmediğini, değişmesinin mümkün olmayacağını gördük.
Senaryodaki ikinci değişiklik ise Karga ile ilgili. Birkaç bölüm önce Karga'nın geçmişi ve nasıl psikopat bir karakter olduğu gösterilmişti. Hatta geçmişinde sevdiği kızıl saçlı kadın dikkatleri çekmişti. Normalde Karga'nın geçmişiyle ilgili daha fazla sahne gösterilip farklı senaryolar bekleniyordu. Esme'yi geçmişte sevdiği kadına benzetmesi bunlardan biriydi. Ancak önce Esme'nin diziden ayrılması, hemen sonrasında Karga'nın ölerek veda etmesiyle senaryo akışı değiştirilmiş oldu. Ayrıca Karga'dan sonra dizide yeni ayrılıklar yaşanmaya devam edecek. Aileden de kayıplar olacak. Bunların yanı sıra olası bir finalle ilgili ise iki çarpıcı detay verildi. Eğer dizi bu sezon final yapacak olursa finalin mutsuz sonla bitmesi bekleniyor. Son bölümde verilen iki detaydan biri finalde Devran'ın ölümü, diğeri ise Gülce'nin İskender'i vurarak öldürmesi. Ancak umarız dizi final yapmaz ve Devran İmre'nin de yardımıyla ameliyat olup iyileşir. Şimdi gelelim İmre ve Devran'la ilgili sürpriz olaylara. Devran, İskender'den yediği kazığın ardından bir ihtimal İmre'ye kızabilir. İmre'nin bunlardan haberinin olup olmadığını, işin içinde olup olmadığından emin olmak için kısa bir yüzleşme yaşayabilir. Ancak Aysel, İskender, Cesur ve İmre'nin olduğu bu ailede tek iyi insan İmre olacak ve bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Devran fevri hamleler yapabilir ancak İmre Devran'ın yanında olmayı sürdürecek. Hatta hastalığı için en pahalı doktorları bile araştırıp elinden geleni yapmaya başladı. Üstelik beklenildiği gibi bu ikili arasında ciddi bir yakınlaşma yaşandı ve yeni bölümlerde bu durum giderek üst seviyelere çıkacak. Fakat önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi İmre günün sonunda üzülen taraf olursa şaşırmayız. Son olarak reyting sonuçlarını değerlendirecek olursak geçtiğimiz haftaya göre üç kategoride de yükseliş yaşandı. Umarız bu yükselişlerin devamı gelir. Yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Diziyle ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.